Merhaba sevgili takipçilerim. Tıkır Tıkır Çözüm kanalında bugün size yedek parçalar hakkında bilgi vereceğim. Bataryaların ee, çok parça olduğu için hani bir videoya sığdıramayacağım. Onun için parça parça sıradan gideceğim. Musluğunuzu açtığınız zaman eğer suyunuz az geliyorsa bu perlatörün tıkanmış olduğundan kaynaklıdır. Bunun ismi perlatör. Bunun değişimi gayet basittir. Buradan elinizle sökebilir. Temizledikten sonra geri yerine takabilirsiniz veyahut işlevini kaybettiyse bundan alabilirsiniz. Ee, iki çeşidi vardır bunun. Bu dış diş bir perlatör. Bir de iç diş perlatör var. Bunu e, su tesisatı veya hırdavat parçaları satan bir yerden temin edebilirsiniz. Aynı şekilde bunu geri elinizde takabilirsiniz. Anahtarla sıkmanıza gerek yok. Bazı bir de söyleyeyim, e, özel markalar var. Özel markaların sadece teknik servislerinde bulabilirsiniz. Hepsi birbirine uyumlu değildir. Yani piyasa malı bir batarya ise ortalama e, bunu dışarıdan temin edebilirsiniz. Fakat özel marka varsa e, şu an söyleyemiyorum hepsini. Bunları teknik servislerden tedarik edebilirsiniz. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.